Biz şunları sökelim şimdi yavaş yavaş. 180'lik zımparayla büyük çizikleri alıyoruz. Daha sonra 400, 800, elinizde 1000 varsa 1000 de yapabilirsiniz. İyicene bu evrede zımpara çok önemli.
Arkadaşlar zımpara işlemimiz tamamlandı. İyicene kuruduktan sonra iyicene kurutmaya bıraktık. Ne attık? 480, 600, 800, 1000 attım ben. Siz istiyorsanız 400, 800 atabilirsiniz sadece. İyicene pürüzlendi. İyicene kuruttuk. Güneşte kaldı. Astarımız var. Astarı da Motif'ten aldım. Biraz daha kaliteli bu diğer astarlara göre. Dolum almadım. Daha önce dolum almıştım. Şimdi yavaştan birinci katı atmaya başlayacağız. Bir yanda şöyle değil de şöyle. Her tarafa yedirerek. Bu birinci katı. Şöyle. Şuraya geçeyim. Birinci katı attık. Arkadaşlar ilk katı vurduk astarın. 15 dakika falan bekledikten sonra ikinci katı vuracağım. Güneş vardı burada. Güneşte beklettirdiğim için çabuk kurudu. 10 dakikada kurudu hemen. Şimdi ikinci katını vuracağız astarın. Sonra bitireceğiz. Arkadaşlar astarımız da bitti. Astar işlemi de bitti. İki kat astar vurduktan sonra zımpara işlemi yaptık. Çok ince yaptık zımparayı. 800 ve 1000 ile yaptık. Şimdi boya işlemine geçeceğiz. Boyamızı da en az 3 dakika çalkaladık. Hatta 4 dakika. Şöyle başlayalım şöyle.
Şunu da boyayalım. Böyle çok da aynı yere değil de daha çok dağıtmaya çalışıyoruz. Şöyle geçeyim ben. Çalkalıyor. Arkadaşlar ikinci katın kuruma işlemi de bitti. 15 dakika bekledikten sonra şimdi üçüncü kat, son katı atacağız. Normalde üçüncü katı atmayabilirsiniz. Ben daha önceden çok yaptığım için çok çizik var kapakta. Maalesef üçüncü katı da atmak zorundayım. Şöyle yine yaklaştır Çınar. Yine çok uzak değil, yakın değil. Şöyle böyle bir şöyle yaptık. Tamam. Arkadaşlar artık son işleme geldik. Vernik işlemindeyiz. Bunu da 2 kat atabilirsiniz, 3 kat atabilirsiniz. Ben 3 kat atacağım büyük ihtimalle. Başlıyoruz. Bu da çok uzaktan değil. Bu biraz matlaştıracak rengini ama mecburen atmak zorundasınız. Yoksa boyanızın güneşten koruması imkansız hale gelir. Ayrıca dağıtmaya çalışın. Böyle çevirin.